Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Massimo indirimini paylaşacağım size. Ee, Cevahir'deki mağazasına geldim ama sanki burada indirimde çok fazla bir parça yokmuş gibi. Bu arada bu perşembe günü ikinci indirimler yavaş yavaş başlayacak. Ondan sonrasında üç falan diye gidiyor. Hatta böyle eski sezon ürünler de raflara çıkmaya başlıyor ve fiyatlar çok daha güzelleşiyor. O yüzden eğer böyle hani kaçmasından korktuğunuz, mutlaka almak istediğiniz bir parça varsa alın ama dediğim gibi perşembe gününden sonra ikinci indirimler başlayacak. O zaman alışveriş yapmanızı öneririm size. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bence indirimin en güzel parçalarından bir tanesi bu deri mont. Hem üzerinde dediğim gibi fermuar ve telyal herhangi bir aksesuar olmadığı için yıllarca kullanabileceğiniz parçalardan bir tanesi. Bu şu anda indirimde. Hemen size şöyle göstereceğim. Ee, Cevahir'de small bedeninde var. Bir de şöyle bir süet mont göstereceğim size. Aslında daha ceket tarzında ama şu cepleri o kadar sporlaştırmış ki o yüzden çok beğenmedim. Bir de fazla kızıl geldi. Bu X S ama bana bayağı büyük geldi aslında. Hani çok da dar olsun istemezdim ama yine de bayağı small giymişim gibi. Hmm, bu, bu da şu anda on iki bin dokuz yüz elliye düşüyormuş. Normalde giymem. Bugün de kat kat giymişim. Şöyle bisiklet yaka çok güzel bir deri mont buldum. Bunun bayağı bir bedeni de var. Bu üstümdeki small beden. Bir de orada <laughs> bakın şu çok beğendiğim çanta da indirime girince onunla beraber böyle bir takayım dedim. Bence mont da çok güzel. <clears throat> Sesim gitti. Mont da çok güzel, çanta da çok güzel. Ama çantanın içinde ayrıca kese yok o yüzden. Ha varmış, pardon. Bence ikisi de güzel. Ya ben small giydim ama bunun etiketinde fiyatı yazmıyor ama indirimde bu. Ya çantanın da etiketi yok ve sinir oldum şu anda. Ama online'da belki vardır. Bence buna mutlaka bir bakın. Dediğim gibi hem yaz için hem de kışta kullanılabilir. Ee, deri montun fiyatı on bir dokuz yüz elliye düşmüş. Onu buradan buldum. Yine şunlar da benim çok beğendiğim süet çizmeler. Rengi nefis ve çok güzel duruyor bence. Ama süeti kullanmak tabii zor ama bence tarzı çok güzel. İkinci indirimde falan alınabilir. Şu anda iki tane numarası Nişantaşı mağazasında var. Mesela şu hırkalarını da çok beğeniyorum. Ama o kadar çok hani her yerde çıktı ki butiklerde vesaire. Bir almadan gönlümüz geçti yani. Eğer Massimo'dan almak isterseniz indirimde. Ve burada da kaşmir kazaklar var. Özellikle şu hırkanın rengi çok güzel. Kırmızıyı biliyorsunuz çok seviyorum. Bunun fiyatı da beş bin iki yüz elli. Aman gidin Mango'dan alın. Bakın ama çok güzel renkler var. yüzde yüz kaşmir. Şöyle bir balıkçısı falan da var. Ay çok güzel bu da. Bakayım bu ne kadar.
Yine şu antrasit yuvarlak yaka çok güzel bir kaşmir hırka göstereceğim. O da indirimde olanlarda. Yani burada hala çok yüksek ama bence Mango'da yüzde yüz kaşmire yarı fiyatına neredeyse satıyor. Ama şu biyeli trikolarını beğeniyorum, basiclerini. Bunlar da indirimdeymiş. bin yüz elliye düşmüş. Şöyle ceket içine falan çok güzel oluyor. Ha, gri hırkanın bir de böyle bir rengi de varmış, beji. O da çok güzel gözüküyor. Yani fiyatları aynı. Kodunu yine vereyim ama şöyle. Ay, bunlar da indirimde. <laughs> Neyse ben bana büyük geldi diye daha giymeden vermiştim geri. beş bin, ha, üç bin iki yüz elliye düşmüş. Güzel düşmüş ama. Şimdi size çok güzel bir ceket göstereceğim. Muhtemelen kumaşı yün. İçeriğini tam göremedim ama ve çok ince, böyle sezonluk gibi, bayağı tatlı. Yani bunu mesela baharda falan da çok rahat giyebilirsiniz ama kumaşın kalitesinden yün olduğunu hissediyorum. Bir bakacağım içeriğine. Kübicik coştu. Boyu falan da çok güzel. Bir tane otuz dört buldum, onu paylaşacağım size. Bence yatırımlık güzel bir parça. Şöyle göstereceğim size. Hafif böyle bir parlaklığı var. Hem modal hem de viskon kumaş karışımlıymış. Ee, umarım doğru tarafını okudum, astarını değil. Fiyatı da dört bin beş yüz elliye düşmüş. Bence çok güzel ve viskon olduğu için çok böyle ince hafif bir ceket yani. Üzerinizde varla yok arasında. Bir dakika, bunun vatkası var mı bilemedim. Ha, evet, çok ince bir vatkası da var. Çok ama belli belirsiz. Yine size çok beğendiğim ceketlerden birini göstereyim. Şöyle bir yün. İnanılmaz güzel. Dur bakayım, ben bunu bir giymiştim. Eğer üstümdeki videosunu silmediysem onu bir koyacağım. Bu yüzde yüz yün diye biliyorum. Çok güzel bir ceket. Vallahi çok hoş. Bir de şöyle çok güzel bir e, ceket var ama aslında dış giyim gibi bile kullanılabilir. Biraz kalın ve tok. Ee, şöyle göstereyim. Yine şu benim çok sevdiğim çantalarından bir tanesiydi. Böyle hasır örme. Bence boyut olarak çok güzel. İçinde böyle bir kesesi de var keten. O yüzden çok rahat kullanabilirsiniz. Bence hem yaza uygun hem de renk olarak bence kışın da çok rahat kullanılabilir. O yüzden bu favorilerimden. Bir önceki indirimde de size önermiştim. Yine şu biker süetleri önereceğim vallahi. Bence çok güzel bir bot. Hani böyle eğer tarzınıza uyuyorsa. Çünkü biker herkesin seveceği bir model olmuyor. Daha sportif bir model çünkü. Şu anda üç iki yüz elliye düşmüş. Bence gayet iyi ama bir tanecik bir numarası var. Yine bence şu tüylü leopar sneakerlar çok güzel. Arkasındaki o plastik detayı ve vesaire çok çok iyi. Bunlar hep Nişantaşı mağazasında. Oraya bakın, Cevahir'de hiçbir şey yok. <laughs> Bu da üç iki yüz elliye düşüyor.
Yine bence şunlar çok çok güzel bir loafer ve o kadar yumuşak bir süeti var ki. Bence bunları kaçırmayın. Bunlar çok çok güzel. Eğer ayak numaranız oluyorsa bir tane buldum burada sadece. O yüzden kodunu başka bir yerde bulabilirsem paylaşacağım. Yine böyle çok küçük topuklu, bence mini eteklerle, lacivert ve grilerle çok güzel kombinlenecek bir ayakkabı bu. Bu da şu anda iki bin beş yüz elliye düşmüş. Aa, tam da numaram. <laughs> Topuk boyu falan gayet ideal. Evet, burada bir tane buldum. E, aynen. Bir dakika. Şöyle göstereyim. üç iki yüz elliye düşüyor. Çok güzel bir ayakkabı bu. Vallahi çok nefis. Şu çantanın modelini çok beğenmiyorum. Çok böyle kayık gibi geliyor bana. Bu da indirime girenlerden ama tabii tarz meselesi. Belki şunu çıkarttığınızda, bu da çıkartılabiliyor bu arada, daha tatlı olabilir. Bence rengi falan nefis ama çok açık ağzı falan. Hele benim gibi böyle çantasına sahip olamayanlar için riskli. Ben bir de şu gömleği çok beğendim. Yakası böyleymiş. Bir dakika. Çok tatlı bir rengi var. İnanılmaz yumuşak. Çok hoşuma gitti. Ay bir de şu ipek gömlek. Ay şunun dökümüne bakın, ne kadar güzel. Rengi de nefis. Dediğim gibi ipek olduğu için bu çok çok güzel. iki bin yüz elliye düşmüş aslında. Bence gayet iyi böyle bir gömlek için. Çok beğendim. Bence bunlar da çok güzel bir süet babet. Valla baharda o kadar güzel kullanılır ki. Bir dakika. Şurada bir tane daha vardı. Şurada bir tane daha vardı. iki bin beş yüz elliye düşmüş bu da. Bence çok güzel renk falan ve yumuşaklığı nefis, ince tabanlı. Ah, bir de şurada bir çanta buldum. Bu da indirimdekilerden miydi bilemedim. İndirim etiketini göremedim ama indirim reyonunda. <laughs> Bence indirimdedir. Değilse de girsin. Çok güzel. Yine mesela deri olarak şu küçük boyu alınabilir bence. Bunun büyük boyu çok sıkıcı duruyor. Şu küçük deriyi beğeniyorum. O da şu anda indirimde olanlardan. Hemen onu da bir göstereyim size. Aa, bir dakika. Kodu burada. Ne kadar? Bin, aa, iki bin yedi yüz elliye düşmüş. Bence güzel düşmüş. Bir elimde de göstereceğim biraz. Boyu bu kadar. Bence çok ideal. İçi falan bayağı görüntüsüne göre çok hacimli. Bence çok rahat kullanırsınız ve küçük olunca çok daha tarz duruyor. Ee, diğer bloaferları da indirimde. Christian Dior'a benzeyen olanlardan. Hemen şöyle göstereyim. Onlar da üç iki yüz elli. Bu da çok güzel bence. Çok klasik ama daha maskülen bir tarz. Yine şu küpeleri çok güzel. Onlar indirimde. Bir de şöyle güzel bir halka var. Bunlar da indirimde. bin iki yüz elli.
Mesela şu sedef taşlı, diğer tarafı böyle gümüş olan bilezik de şu anda bin iki yüz elliye düşmüş. Aksesuarları da bayağı güzel çünkü. Ben bir de Massimo'da en çok bu kalın saten şeyi beğeniyorum. Leoparlı elbiseyi beğeniyorum. Üstüne bir tane siyah ceket attım mı bence çok güzel kullanılır. Çok hoşuma gidiyor bu. <laughs> Bayağı da güzel düşmüş ama bir tane var burada. Small bedeni. Şöyle göstereyim. bin yedi yüz elli lira. Bence şu deri etek de çok güzel. Şöyle bir göstereceğim. A kesim. Kahvesi o kadar güzel ve derisi o kadar yumuşak ki içerisinde astar da var. <laughs> Bence deriye astara gerek var mı bilmiyorum. Çünkü gerçek deri olduğu için çok da terletmez. Aa, bir bakayım ne kadar. Aa, dediğim gibi bu gerçek deri olduğu için şu an on bin liraya düşüyor. Ama rengi ve yumuşaklığı muhteşem. Şöyle göstereyim. Az önce paylaştığım deri eteğin bir de böyle süet olanı var. Rengine bayıldım. Çok güzel. Bence çok böyle koyu acı kahve çizmelerle falan çok güzel olur bu. Bu da indirimde olanlardan bir de ah. <laughs> Bir de bunun şeyi de var. Ay, tabii bunlar gerçek süet olduğu için indirimleri de çok tatmin edici olmuyor. Bir de bunun acı kahvesi de var. Bu da bahsettiğim acı kahvesi. Bu sezon biliyorsunuz montları falan da vardı bunun. Mesela şu böyle çatlak bir derisi olan loafer'ı çok beğendim. Bence çok güzel duruyor. Ee, daha kalın tabanlısı var. O da indirimde. Onu bir göstereceğim. Bu iki bin beş yüz elliye düşmüş. Şöyle. Şu süet bomber'ı bir giymiştim. Rengi zaten çok güzel ama şu lastiklerinden bana bayağı bir spor gelmişti. Yani çok beğendiğim parçalardan bir tanesi yine bu. Şu anda on iki bine falan düşüyor. Yani çok da bir indirim yok ama çok güzel bir mont. Yine benim mutlaka alın dediğim şu saten kamisol elbiseyi bir göstereceğim size. Bence çok güzel. Hem yazın kullanılıyor hem kışın kullanılıyor. Hırkanın içerisine, kazakların altına falan. Hem bunun modeli de güzel. Böyle V gelişi falan. Bence tatlı. Kaçırmayın derim. <laughs> Bakalım ne kadar. Şu anda iki bin beş yüz elliye düşmüş. Yine mesela çok güzel kahvesi olan gerçek deri bir kemer de var. Çok klasik bence. İndirimde bunları kaçırmayın. Massimo'nun kemerleri çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Bir de benim, e, bende bunun bir küçüğü var. Bu daha büyük tokalısı olan. Bu şu anda indirime girmiş. Genelde pek aksesuarlar girmez aslında ama bin dokuz yüz elliye düşmüş. Bu dediğim gibi kemeri daha kalın ve tokası daha büyük olanlardan. Bir orta medium bedeni bu. Bir de şu topukluları beğendim. <laughs> Bordo renkte. Çok acı böyle vişne çürüğü gibi. Ve küçük kitten heels. Bence kalın muz çoraplarla çok güzel olur bu. Şunu da göstereyim. iki bin beş yüz elli.
Yine şu hırkalar da girmiş. Ama yani bunlar bir sıkıldım ben bunlardan. <laughs> Böyle göstereyim. Yani evet tabii ki kurtarıcı. Kötü diyemem ama artık model olarak dediğim gibi o kadar her muadilleri çıktı ki o yüzden bir soğudum. Şurada bir de şık bir parça ihtiyacınız varsa payetli bir bluz göstereceğim. Bence çok güzel. Özellikle şu askı detayının ip askı oluşu, tamamen payet gelmemesi de daha rahat oluyor. Çünkü bazen bazı payetler kıtır kıtır kolunuzu falan çiziyor. Yani şu da indirimde de ben böyle kodunu vereceğim size. Güzel. Bir de çok farklı bir etek göstereceğim. <laughs> Bir dakika. Bu sezon böyle payetleri içerisinde astarı sanki dışarısında gibi böyle belli belirsiz payetler çok da evet ve bence çok daha şık duruyor. Ee, anlaşıldı mı bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi sanki astarını ters çevirmişler gibi bir durum var. Ee, onlar da iki bin dokuz yüz elliye düşmüş. Aa, çok güzel bir kapri var ama siz kapri <laughs> sevmiyorsunuz. Bunlar böyle küçücük bir şey. Sevenler için şöyle bermudaları bir çekeyim. Evet, şimdi Massimo'dan çıktım. Dediğim gibi ilk olarak bir Cevahir'de dolaştım. Orada çok fazla bir şey yok. Sonrasında Nişantaşı mağazasına geldim. Yani evet, çok bir indirim, büyük bir indirim yok. Dediğim gibi ben bunu Perşembeden önce paylaşmış olacağım. En azından Perşembe günü ikinci indirimlerde bence daha da düşecektir. Ee, çok da bir parçada indirim yok ama böyle nokta atışı. Yani kaşmir kazaktır, deri monttur, güzel bir ayakkabıdır falan. Bence değerlendirilebilir ama ikinci indirimden sonra çok gösterdiklerimi bulamazsınız. Eğer alacaksınız ikinci indirimi değerlendirin derim. Videonun sonunda ne yapıyoruz? Videoyu beğenip, yorum bırakıp hatta kanala abone olmayı da unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.